Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir The Lord of the Rings Rise to War videosuyla karşınızdayım. Hayırlı pazarlar. Evet, bugünkü videomuzda gene rapor analizlerimizi paylaşacağız. Şöyle PvP'yi seçelim. Arkadaşlar. Şu bir facia. Buna bakmayın. Bunlar 30 level. Elde ezik ordular vardı. Onları gönderdim. Çete kesiyorlardı. Dedim bir de bunlara vurayım bakayım ne yapacak diye. Cacık yani. Şimdi şu vuruşu da bir yapalım. Şu vuruştan sonra bakacağız. Nedir ne değildir. Kim ne yapmış kim ne yapmamış. Tabi analizlerimiz var. Saldırıyı yapanlar da var. Kardeşlikten gönderenler de var. Nerede ne yakalarsam onları size gönderiyorum. Bizim daha iyi balinalarımızın anlattıkları da var. Mesela şimdi burada ekibin arkadakileri de buffladığını belirtiyor. Yani mesela Kral Aragorn'un önde arkadan Witch King'e de destek verdiğini söylüyor. Yani rakibe baktığımız zaman Lannister'ın ayarında bir rakip değil. Yani onu da bir göz ardı etmememiz lazım. Çünkü kendisi mesela full doldurmuş komutanı. Yani bütün komutanları full dolu. Onun karşılığında böyle bir verim alıyor. Tabii bunları da yani item de farkı var açıkça söylemek gerekirse. Şimdi ben set bonussuz bir saldırı yapacağım. Set bonussuz saldırıları da göstereceğim. Şimdi bunu merak ettim. Bir vurayım. Bir göreyim, ondan sonra beraber netleşelim. 3, 2, 1. Evet, draw aldık. Yok, set bonussuz hiçbir işe yaramıyor. Mesela burada Exanor'a denk gelmişiz. Full 50 level. Öne defans çekmiş. Ordusuna vurdurmuş. Ha, bunların hepsi deneme tabi. Şimdi biz arkasına koyacağımız komutana da bağlı. Şunu bir geri çekelim. Çekemiyor muyuz? O zaman şöyle bir şey yapacağız. İyileştirelim. Set bonusumuzu geri yapacağız. Sen buraya geri gir. Bunu şimdi birazdan geri kıracağız. Sen de buraya geri gel. Kral Aragorn'a gelelim. Bunların da analizleri var arkadaşlar. Hepsinin. Sadece ordu dizilimi de lazım. Aragorn'u da hazırladım. Şunu çıkartalım. Şuradan bir savaş narasını geri çekelim.
Hemen itemlerimize gelelim. Tekrardan. Gidiyor mu? Tamam. Kapat. Şunu hemen geri dolduralım arkadaşlar. İtem güncellemesi yaparken sadece zırhınkini elimizin yaptığı bir hızlı hatayla hemen güncellemişiz. Bir tek zırh itemlerini alamadım geri. Ama çok da önemli değil. Zaten lazım olanlar var. Şunların kilitli olması çok can sıkıcı gerçekten. Evet, bu şekilde. Bu şekilde verim aldım. Şimdi onları paylaşacağım sizlerle. Nerede bu? Geliştir diyelim. Şimdi arkadaşlar şöyle PvP'ye girelim. Gerçi ben raporları paylaşmıştım. Şimdi bunlar dünkü raporlarımız. Geldi mi bu arada? Çekebiliyoruz mu? Dur, çekemiyoruz. Ordu yok. Şunu da bir hızlandıralım. Zaten elmasları basıyorum bu aralar. Yeni sezonda başladığında bakacağız artık. Ne oluyor, ne bitiyor. Hah, şuraya hisarı dikelim. Hisar dikme de bu arada yüzük gücüyle arkadaşlar bu arada. O da kötü oldu. Evet, şimdi analizlerimize gelelim. Dünden aldığımız 3 tane rapor. Şimdi burada öncelikle Gandalf'ı da kullanıyordum. Kral Aragorn'un arkasına. Kafada defans yapayım dedim. En azından dirensin. Arkadaki komutanları desteklesin diye. Arkadan Gandalf'ı koyduk. Ordu hasarı çıkartabilsin diye. Orduları tabi burada cinler de vardı. İşte okçu da vardı ama bir şey değişmiyor. Aynı birim ordu daha çok fark ediyor. Mesela bak Galadriel karma item yapmış. Sunint'i doldurmuş. İtem farkı çok ediyor. Yani sarı item olayıyla mor item olayı arasında uçurum fark var. Bunları artık bilmeliyiz. Bunun avantajı ordularının hepsi, bak bütün komutanlar efsane. Efsanevi komutanlar. Yani hepsi R10 ve üzeri komutanlar fullenmiş pozisyonda. O yüzden item ve skill avantajı var aynı zamanda. Şimdi bundan sonra Değişik bir kombinasyonla farklı bir verim aldık. Aragorn'u devreye aldık burada. Gene kafada Aragorn, yani Kral Aragorn defans yaparak tutuş yapıyor. Zırhlı, kalın zırhla birlikte muharebe esnasında defansını dedim yükselteyim. Arkasından işte vurucu olarak dedim Aragorn'u, Gimli'yi, Dwalin'i koyayım dedim. Dengeli bir rapor çıktı. Ha, karşımdaki komutanlar kötü değil. Yani burada 42 level Dain var. 49 level Ak Gandalf'ı var. Gene 39 level karma bir item ama dolu şekilde bir Gil-galad ve Galadriel var. Ha, level farkı var mı? Var ama sarı itemler mor itemlere karşı büyük bir avantaj sağlıyor. Oradan kaybediyoruz. Şimdi burada da bir tık dengeli olmuş. O da nasıl oluyor? Adam doldurmuş Gimli'yi ağzına kadar. Gene karma itemler, set bonus falan yapmamış. Buna da anlam veremedim. Buradan 124K hasar çıkartmış. Arkasına bir 31 level bir Kral Aragorn koymuş. Normal bir şekilde. Gil-galad'ını doldurmuş koymuş. Hasarı buradan da çıkartmış aynı zamanda. Dwalin'i de doldurmuş koymuş. Burada bir set bonusu yaratmış. Bence şu da önemli. 4 efsanevi, 4 tane mor. Yani bu görüntü de bence etki ediyor bana kalırsa. Ama sağlıklı gelmiyor. Bana göre sağlıklı gelmiyor. Şimdi burada bir rapor daha var. Gene karşımızda normal dizaynı yüksek tutmuş. Dolu bir Kral Aragorn var. Karma itemlerle yapmış. Gene kafada hasarı ona çıkarttırmış. Arkasından bir Faramir yapmış. Keskin hançerle beraber. Gandalf'ını koymuş. Daha kombinasyon yapmamış bile. Yani şunu anlamamız lazım. Ben şunu anlamış olayım daha doğrusu. Kafa komutan ne kadar kuvvetli olursa arkası o kadar iyi geliyor. Yani benim kendi fikrim, benim kendi düşüncem bu açıkçası. Şimdi 3 dakika sonra şu an kombinasyon mesela hazır. Bütün ordunun hepsi hazır mı? Bakın bir. Evet, hepsi hazır şu anda. 3 dakika sonra iki komutanımız da iyileşecek. Şu anda atlı birimlerle vuruş yapacağız. Gene kafaya Aragorn'u koyduk. Yani mutlak bir draft şart. Ama üstünlük sağlayabilecek miyiz? O önemli. Şimdi mesela bir raporlara gelelim. Mesela burada balinalardan iyi rapor çıkmış birine bakabiliriz. Şimdi bunun karşısındaki komutanlar nasıl? Bunlar ezik. Burası nasıl? 4 tane 50 level ama bunun da canı yok. Bak burada da deneme yanılma yöntemi yapıyorlar. Yani şu an düşmanı ciddiye alamıyoruz. Yaptığımız kombinasyonun en iyisini hazırlamaya çalışıyoruz.
Şöyle biraz daha yukarı çıkalım. Bak mesela Taskmaster'ın nerede raporları? Bak bu da iyi bir VS. Çünkü her iki tarafta dolu diye düşünüyorum. Önce bir bakalım da. Evet, kombinasyon iyi. Şimdi burada kötü birimlerle başlamış. Kafaya Sauron'u çekmiş. Defansif olarak. T4 savaş arabalarını koymuş. Dengeli bir rapor çıkartmış. Karşısındaki de dengeli ama. Şöyle bir avantajı var. Mesela burası full sarı. Aynen full sarı. Ama şimdi karşıya geçiyoruz. Burada bir Dain var. Bu arada bu Dain bayağı imba. Ben de hazırlıyorum şu anda. R0 ama şöyle bir levele kassın. Duruma göre bakacağım. Belki bir R5 yapıp onu da savaşımıza dahil edebiliriz. Mesela atlı kombinasyon yapmış. Gandalf'ını koymuş. Buraya gizemli irfanlarla ordu hasarı çıkartabilmek için de niçin keçileri koymuş onu da anlamadım. Ama direnmiş. Burada bir atlı miğferimiz var. Güç dengesini sağlamış. En arkaya da Galadriel'i koymuş. Ortada bir vs olmuş. Yani böyle dolu bir komutanın bunu patlatamaması tabii üzücü. Bak bu da benim deminki savaştığım komutan. Bana hasar vermişti ama bu ona üstünlük sağlamış. Bu bile bu dolu hesaba 100k hasar çıkartmış Gimli ile. Şimdi özel item mi fark acaba? Yani özel item olayı değiştiriyor mu? Özel item alındığı zaman işler mi karışıyor? Yani bu da önemli. Mesela skill de mesela farklı. Şimdi şunu yapabiliriz mesela. Deneyelim. Bizim skill kombinasyonumuz daha farklı. Mesela ne fark edecek ki? Buradan R5'i fulllemiş. Durin kanını da fulllemiş. Komutan atağını azaltıp buradan leveli 5 yapmış. Diğer skill'lerimiz normal zaten. Onlarda sıkıntı yok. Tekrardan bir kontrol edelim. Bir tane de olsaydı bir tane daha verirdik. Şuradan iki tane şuna vereyim bari. Tamam, diğerinde bir şey yok zaten. Bir saniye. Evet, şimdi bir hasar çıkartabiliriz. Şu anda 4 atlı birim. Birazdan muhafızlara geçeceğim. Atlılarım azalıyor çünkü. Üretim de yapmak zor. Yani her gün ordu basıyorum. Her gün ordu deniyorum. Kolay olmuyor. Ha, yeterince kışlamız olduğu için bir şekilde hallediyoruz ama sıkıntı oluyor tabii. Sürekli deneme, sürekli deneme. Ağır geliyor belli bir noktada. Şu Gandalf'ımızı da düzgün bir itemle hazırlamam lazım. Birim atak, birim defans. Aslında doğru. Burada mantıklı bir düzen. Bunu denemedim ama her turda oluşturan hasar.
Gözcü. Birim defans. Birim atak. Şu şekilde bir Gandalf denenebilir mi acaba? Sizce? Full kötü durmuyor. Bence fena değil. Şunu kırmam lazım. İçindekileri almam için. Hatta kıralım. Hı. Birazdan deneriz onu. <sighs> Evet, şu anda giriş yapacağız. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Gene draw aldık. Gene bir Kral Aragorn. Aynı adama mı vuruyoruz biz sabahtan beri ya? Farklı birine deneme yapamıyor muyuz? Oho. Aynı adama vurup duruyoruz arkadaş. Ama kötü bir rapor değil. Yani gene fena değil. 128K burada hasar çıkartmış Kral Aragorn. Tabi o komuta hasara gitmiş. Set bonusu diye bir şey yok ama. Sadece itemlerin özelliklerine göre yürümüş. Ama gene özel item var mesela. Demin de Gimli'de özel item vardı. Gene yüksek bir hasar çıkartmıştı. Biz daha özel itemimizi alamıyoruz. Öyle bir saçmalık da var ne yazık ki. Yani özel item farkı mı var acaba oyunda, anlamıyorum ki. Bak mesela kafada da Gandalf'ı koymuş. Gene bir özel item var. Tam bu da aynı. Bak bu da aynı şekilde arkadaşlar. Arkadaki komutan da kötü ama kafada özel item olunca işler değişiyor yani. Şimdi demek ki Gimli kaç K hasar çıkartmış? 44K hasar çıkartmış. Hasarın boyutuna göre değişiyor tabi. Ama çıkarttığımız hasarlar kötü değil. Hatta fena da değil. Ama bunlara böyle sonuç bulamayız bu şekilde. Şimdi bunu geri çekmem lazım. Çünkü askerler azalıyor. Başka birimler koymam lazım. Evet, yeni raporlar geldi Taskmaster'den. Taskmaster. Bak full vurmuş mesela. Mor item.
İyileştirme yapmış. Mesela item, yani ordu aynı mı olması lazım? Bu da tartışılır yani. Şu orduyu değiştirme şansımızın olmaması çok kötü ya. Yani şimdi ben buradan şunu değiştiremiyorum ya. Kaleye gitmem lazım. Orada değiştirmem lazım. Şimdi misal deminki Gandalf'ı hayata geçirsek buradan nasıl bir sonuç elde ederiz? Denemekte fayda var. İtemi hazırlayacağım karşınızda. Normal Aragorn'u çıkaracağım. Daha sonrasında Gandalf'ı önünüzde yerleştirip şey yapacağım. Geri göndereceğim. Bak bu moru da mesela değiştirmemişim. Gerçi fark eden bir şey yok ya. Zaten bütün itemler var. Gene de bir bakın bakalım değişim oluyor mu? Sanmıyorum ama. Dönüşüm sağlandığı için şu anda dönüşümünü yapamıyoruz. Sayın seyirciler. Ama dediğim gibi zaten var. Evet, şimdi kaskı dolduracağız. Ha, bunu kullanan görmedim. Ama imkansız değil. İtemler o kadar çok ki. Gerçekten odaklanma üzerine. Ha, bunlar lazım değil. Var zaten bir tane. Şuradan şunları basalım.
Şimdi bunu geri bir de hayata geçireceğiz. Ona göre bir ordu koyacağız. Evet, gelelim fullleyebildiğimiz kadar fullleyeceğimiz yere. Kimin aksesuarına basmışız arp'ı? Burada yok. Burada da yok. Kesin buradadır. Yok, burada da yok. Zaten arp bu kadar. Neyse, önemli değil. Silahı kiminkine basmışız? Var lan, bende bu silahtan bir sürü vardı. Bunda değil. Allah Allah. Elimizde basılı başka silah yok mu? İlginç. Tamam, önemli değil. Tümü diyelim. Başka neyimiz kaldı? Heh, zırh. Bunu fulleriz. Şimdi de kaskımız var. Burada da komutan HP'si alacağız. Ve tam bastık. Şimdi bir kontrol edelim.
Yok, buradan edemiyoruz. Şuradan edelim. Başka yok. Full. Full. Bundan da başka yok. Şimdi gelelim şuradan şeyi çıkartalım. Ha, şeyimiz mi yok? Şöyle taşları vererek gitsin. Sen çık bakayım Yiğido. Sen gel bakayım. Sen orada hasarı mı vuracaksın? Al sana cin. Sen gel buraya. Al sana muhafızlar. Herkes kendi birimiyle oynasın. Sen gel buraya. 4 ayrı element. Evet, şu anda komutan hazır arkadaşlar. Tamam mı? Şuraya gönderiyorum. Enerji ne durumda? 2 enerji, 2 enerji, full 2 enerji. 10 dakikası var. Hazırladık. Gönder.